Selam can dostlar. Yükseleni balık ve Güneş burcu balık olanlar ekran başına. Boğa burcunda sekiz Mayıs'ta gerçekleşecek yeni ay sizin üçüncü evinizde. Yani anlaşmalar, sözleşmeler, eğitim, ticaret, kardeş, yakın çevre, bunlarla alakalı yeni gündemler oluşturacak size. Belki yeni bir anlaşma yapacaksınız, bir sözleşme imzalayacaksınız. Ya da kardeşinizle alakalı yeni gelişmeler olacak. Ya da yeni bir eğitime başlamak istiyorsunuz. Uzun zamandan beri bir eğitime karar veremediniz. O eğitimi artık bu zaman diliminde başladığınızda gerçekten de kalıcı bir eğitim olacaktır. Ee, yakın çevreniz, kardeşlerinizle alakalı gündemleriniz olacaktır. Komşularla alakalı sizin mesela atıyorum hani yeni bir komşu taşınmış olabilir ya da komşunuzla alakalı, kuzenlerle alakalı yeni gündemleriniz olabilir. Bir anlaşma, sözleşme yapacaksınız, ticari bir iş yapacaksınız. Onlarla alakalı yeni bir girişimde yeni imzalar atabilirsiniz. Yakın yolculuklar yapabilir. Hani e, gitmek istediğiniz, planladığınız ama bir türlü gidemediğiniz yerlere gidebilirsiniz. Yani e, burada hem seyahat e, noktasında yeni gelişmeleriniz var, hem anlaşmalar, hem eğitimler, hem kardeşler, hem yakın çevre. Bunlarla alakalı pek çok yenilikleri, yeni gelişmelerin hem sizin tarafınızdan hem onların tarafından başlatılacağı bir zaman dilimi olabilir. Eğitim konusunda gerçekten de yepyeni bir döneme de başlamış olabilirsiniz. Bunun farkında olun ve bu gerçekten de sizler için çok iyi bir gelişme olacaktır. Yapacağınız anlaşma ve sözleşmeler de kalıcı bir hale gelebilir. Çünkü Satürn de Balık burcunda çok güzel destekliyor sizi. O yüzden de hani eğer bir anlaşma, sözleşme imzalayacaksanız, bir imza işiniz varsa, bir ticaret yapıyorsanız burada yeni anlaşmalar ve sözleşmeler sizin için gerçekten de iyilikleri, güzellikleri getirebilir. Getirsin de sevgi ve ışıkla kalın. Bu e, videoda bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.